Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuna girdim. Bir arkadaşımızı buldum. Siyah oyun yazmış adını, başkalarını dolandırmaya çalışıyor. Yani ilk defa gördüm, adamla biraz tartıştık. İşte ben siyah oyun işte dedi ki bana, sen bunu anladığın için benim işte böyle bir şey yaptığımı anladığın için sana Robux vereceğim falan dedi, atıyor. Adı Aslan Kral mı ne? Yani adamın üstünden bildiğim para kazanmaya çalışıyor. Doğan. Arkadaşlar bu gerçekten kurgu değil. Adamla bildiğin <laughs> kavga ediyoruz ya. Geliyor işte, yok ben siyah oyunum, o benim abim bir şey diyor ya. Şu siyah oyun falan değil ya. Ne alaka aslan <laughs> siyah oyunda? Ya oyun değil. Atıyor ya bildiğin, millet de yazmaya çalışıyor bir şeyler işte, şunu dedi böyle dedi. Ya arkadaşlar bir de vazgeçme, ben siyah oyunum diyor. Yani kim inandı sana kardeşim, gider misin ya? Arkadaşlar bu videoda onu bu serverdan atmaya çalışacağız. Gidene kadar bekliyoruz. Git diyeyim. Git. Türk şey yalancı yazmış. Türk bunu. Arkadaşlar sinir oldum ya. Hayır. Hani dilenirsin bir şey yaparsın ama bir şey diyemem. Adamın üstünden kazanıyor bu arada. Öyle bir şey var. Hani adamı bildiğin dolandırıyor şu an. Zaten siyah oyun kimseden böyle bir şey istemez. Hayır, hala direnmeye şaşıyorum kardeşim. Sus git. Sus git. Videodayım. Arkadaşlar ya bildiğin adam dolandırıyor ya. Böyle gıcık bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar ne gıcık bir insanmış ya. Hayır benim anlamadığım şey niye direniyorsun? Hani git ya serverden git, sen siyah oyun değilsin ki. Hayır üstüne yazmışsın, bu da belli. Çünkü parantez içinde yazıyor. Yanına geliyorsun aslan kral diyor. Ne alaka? Bana mı diyorsun? Deli mi? Ne bu hayat? Git diyorum, git. Git arkadaşım git ya, ne kadar saçma ya. Arkadaşlar ya git serverdan yazacaktım da yazamadım. Nasıl yanlış olan yazarım. Git arkadaşlar serverdan çıkana kadar <laughs> takip edeceğim onu. Ya da etmeyelim ya. Git be git arkadaşım. Git. Şöyle yapalım. Çık. Oyun. Oyundan. Arkadaşlar anlamadım yemek küçük ya. Allah Allah. Hayır yani dilenci olsa git ne vereceğim bana, ne vereceğim, Robux mu vereceğim, ne vereceğim, git. Arkadaşlar bir şey veririm diyor da anlamadım. Git. Bulaşma diyelim. Çakma. Çakma. Arkadaşlar bu bildiğin kim bilir ne almıştır. Aa, aferin diyor ya. Tövbe tövbe ya. Hala inandırmaya çalışıyor. Hala inandırmaya çalışıyor.
Ya bir değil. Arkadaşlar millet de inanmaya mı başladı ya? Atıyor ya, atıyor işte, farkında değil mi kimse? Atıyor. Atıyor. Adı Aslan Kral. Adı arkadaşlar adı Aslan Kral. Ben nasıl inanacağım? Hayır, ben nasıl inanacağım? Ya yemeyin ya. Yemeyin. Video. Yemeyin. Bakın sinir bir insan ya. Ya arkadaşım bizi inandırmaya çalışıyorsun. Hiç yani öyle saçma bir şey. Ver o zaman Robux. Ver o zaman Robux. Arkadaşlar ben anlamıyorum ki sen niye böyle bir şey yapmıyorsun ya? Kardeşim gider misin? Sal beni ya, sal. Bu daha deminden beri beni kucağına alıyor götürüyor. Dolandırıcı. Dolandırıcı ya arkadaşlar, millet de inanmaya başladı ya. Şimdi bir tövbe tövbe ya. Gitti. Ya ban yer atıyorum arkadaşlar korksunlar diye ya. Ben kimi şikayet ederim? Şaka yapıyorum. Kimseye şikayet etmem ben, ne olursa olsun. Ha bak. Siyah oyun küfredecek değil mi? Ben de yedim. Siyah oyun ki nasıl küfretsin? Dur hadi şöyle yapayım. Şöyle. Siyah oyun küfret Ne? Siyah oyun küfür etme. Etme. Kardeşim siz daha inanıyor musunuz şuna ya? Ben bir şey demiyorum. Arkadaşlar şurada bu arada Roblox'un ben bir şey demiyorum. Ben yiyeceğim. Arkadaşlar neyse bu videoda bu kadar ya. Arkadaşım daha arkamdan bakıyor ya. Neyse arkadaşlar bugünkü videoda bu kadar diyor. Böyle bir sinir insan olur mu ya? Hala yani hala arkasında şeyin ya atıyorsun, böyle bir şey yok ya. Ha siyah oyunsun sen ya. Videoda çıkar ya. Git ya. Bitireceğiz ya, bitireceğiz. Hadi bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olun, videomu like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bay bay.